Herkese merhabalar, şekerli ve tuzlu mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere oklava ya da merdane kullanmadan sadece bir tane bezeyle tahinli cevizli çörek tarifi hazırladım. Buyurun videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. Tabağımın içerisine bir su bardağı ılık süt ve bir su bardağı ılık su alıyorum. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. iki yemek kaşığı şeker, bir paket instant maya, dilerseniz yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Malzemelerimi güzelce karıştırdıktan sonra unumu ilave ediyorum. Ve bir tatlı kaşığı tuz. Toplamda beş su bardağı un kullandım. Bu miktar mutlaka sizlerde farkı gösterebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde kullanmaya özen gösterelim. Ele yapışmayan yumuşacık bir hamur elde ediyorum. Lütfen bu aşamada hamuru sert yapmayalım. Aksi takdirde çöreklerimiz de sert olur. Hamuru güzelce tabağımın içerisinde toparladıktan sonra tezgahımın üzerine alarak pürüzsüz bir kıvam alana dek yoğurmaya başlıyorum. Bu aşamada ne kadar hamuru özleştirerek yoğurursanız bir o kadar güzel tahinli çörek tarifi elde etmiş olursunuz. Hamurumu üç dört dakika hiç durmadan yoğurduktan sonra güzelce toparlıyorum ve beze haline getiriyorum. Tahinli çöreğimizi sadece bir tane bezeden hazırladığımız için lütfen bu bezeyi güzelce pürüzsüz hazırlayalım. Tabağımın içerisine üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ alıyorum ve bezemin her tarafına gelecek şekilde sıvı yağ ile yağlıyorum. Üzerini kapatıp on beş dakika dinlenmeye bırakıyorum. Bu aşama çok önemli. Eğer on beş dakika bekletmezseniz maalesef bu kadar güzel açamazsınız. Biz de o sırada tahinli iç harcını hazırlayalım. Bunun için bir su bardağı tahin kullandım. Üzerine yarım su bardağı şeker ilave ediyorum. Şeker miktarı tamamıyla sizlerin isteğine bağlı. Dilerseniz az veya çok da kullanabilirsiniz. on beş dakikanın sonunda artık bezemiz güzel bir şekilde dinlendi. Hemen tezgahımın üzerine alıyorum. Bu aşamada tezgahımın üzerine hiç yağlamadım. Yağlamanızı hiç tavsiye etmem. Artık hiç oklava ya da merdane kullanmadan sadece elimizle çok kolay bir yöntemle açabiliyoruz.
Gerçekten bu aşama üç dakikanızı bile almayacaktır. O kadar pratik açılıyor. Mutlaka bu tahinli cevizli çörek tarifini kahvaltılarınıza veya çay saatlerinize ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum. Bu aşamada açabildiğiniz kadar açın ama çok fazla incecik de yapmayalım lütfen. Bu kadar açmamız yeterli. Şimdi hazırladığım tahinli e, karışımı üzerine gezdiriyorum. Ve bir kaşık yardımıyla her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Kanalımın içerisinde birçok tarif bulabilirsiniz. Şekerli ve tuzlu yazarak kanalıma rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Kanalıma henüz abone değilseniz tamamıyla ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Tahinli karışımını sürdükten sonra isteğe bağlı üzerine ceviz ilave ediyorum ve gördüğünüz şekilde rulo şeklinde sarıyorum. İşte bu kadar kolay arkadaşlar. Gerçekten yapımı son derece kolay. Herkes bu tahinli çöreği hazırlayabilir. Tamamıyla rulo şeklinde sardıktan sonra elimle biraz daha düzeltiyorum. Daha sonra üç parçaya kesiyorum. Dilerseniz tam da bu aşamada arkadaşlar buzdolabına kaldırıp sabah kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Gerçekten çok pratik ve kurtarıcı oluyor. Ama ben şu anda hazırladığım için bu şekilde yapıp sadece yirmi dakika boyunca buzdolabına kaldırıyorum. Buzluk kısmında beklettim. yirmi dakika bekletmeniz yeterli. Bir tanesini alıyorum ve elimle uzatmaya çalışıyorum. Hiç endişe etmeyin. Gerçekten çok kolay bir şekilde açılıyor. Öncelikle uç kısımlarını kapatıyorum. Daha sonra biraz elimle uzatmaya çalışıyorum. Gördüğünüz şekilde. Ben bu sefer tahinli çöreğimi porsiyonlu olarak hazırladım. Yani bu ölçüden dokuz adet e, tahinli cevizli çörek elde ediyorum. Daha sonra avucumun içerisinde yuvarlayarak gördüğünüz şekilde hamurumu uzatmaya çalışıyorum. Hiç endişe etmeyin, tahin falan dışarı çıkacak. Gerçekten hiçbir sorun olmayacaktır. Allah'ın izniyle.
Güzelce uzattıktan sonra şimdi üç parçayı kesiyorum. Gördüğünüz şekilde. Gerçekten çok pratik bir yöntem. Herkes kolaylıkla hazırlayabilir. Bu şekilde üç parça elde ediyorum. iki tanesini kenara alıyorum. Hemen bir tanesini hazırlıyorum. Biraz daha uzatmaya çalışıyorum. Çok fazla değil. Daha sonra kendi etrafında döndürüyorum ve tahinli cevizli çöreğimin şeklini veriyorum. Bu aşamada katlarını görüyorsunuz arkadaşlar. Hepsi kat kat tel tel oldu. Hiç zamanınızı bile almayacaktır. Çok pratik bir tariftir. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bu şekilde tepsimin içerisine alıyorum. Hemen hızlı bir şekilde bir tane daha hazırlamak istiyorum. Hazırlaması da gerçekten oldukça keyifli. Hem de bir o kadar lezzetli. Bütün tahinli çöreklerimi aynı şekilde aynı yöntemle hazırladım. Ve şu güzelliğe bakar mısınız? Yağlı kağıdı kullandım. Eğer kullanmayacaksınız lütfen altını yağlamayı unutmayalım. Özellikle bu aşamadan sonra hiç tepsi mayası vermiyorum. Ve tahinli çöreklerimi biraz daha büyütüyorum. Çünkü pişme esnasında kabaracaklar. Üzeri için bir tane yumurtanın sarısına bir çay kaşığı kadar pekmez ilave ettim. Gerçekten çok güzel bir renk katıyor. E, dilerseniz e, eklemeyebilirsiniz de, tamamıyla isteğe bağlı. Süslemek için ben ceviz ve susam kullandım. E, tercihinize bağlı. Dilerseniz sade olarak da hazırlayabilirsiniz. Önceden ısıtılmış yüz doksan derecelik fırınıma gönderiyorum. Üzerleri böyle nar gibi kızardıktan sonra fırından alıyorum ve şu tahinli cevizli çöreklerin güzelliğine bakar mısınız? Gerçekten sizlere tadını anlatamam. Mutlaka ısrarla bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Hemen şöyle ilk sıcağı çıktıktan sonra bir iç kısmını da göstereyim sizler için. Gerçekten hiçbir şekilde hamurlaşma yok. Hatta katlarının hepsini tek tek sayabilirsiniz. Tek bezeden yaptık ama sonuç mükemmel. Şu tahinli cevizli çöreğin güzelliğine bakar mısınız?
Ben bugün sizlere tahinli cevizli çörek tarifi hazırladım. Umarım bu tarifi beğenmişsinizdir. Bir sonraki tarifimizde Allah nasip ederse görüşmek üzere. Kendinize ve sevdiklerinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.